Çok güzel. on numara olmuş bak. on numara. Etkisi on numara olmuş. Arkadaşlar hayırlı işler. Hayırlı işler. Öne çıktığımız zaman müdürümüze geldi takıldı şikayetler var. Kesinlikle öne çıkılmayacak. Çıktığı zaman alınacak.
Vallahi sıvalarda falan hiçbir şey var mı bak.
Koyarız değil mi? Eyvallah, tamam.
Makine, makine düşmesin, su düşsün be.
Fiyatları değiştirmeyelim. Öğleden sonra bak fiyatlara bakıyorlar, tamam mı? Fiyat olsun, lütfen fiyat olsun. Üzerinde fiyat, hepinize hayırlı işler. Şunların aynı fiyatını yazılar böyle kartonun yanına. Bunu da altına barkodlarla yapıştırıyorlar. Fiyat olarak, tamam mı abi? Ha, onu istiyoruz. Önümüzde burada fiyatımız on numara arkadaşlar. Ha, buna da koyalım. Tamam. Arkadaşlar, bunlar eee şuraya geliyor arkadaşlar bak. Sobalardan geliyor.